Ersoy, Asala'nın yapılanmasını, modelini hayata geçirmek istiyor. Bu kadar terör yaratmasının, şiddet eylemi yapmasının sebebi bu.
Bununla ne elde etmek istiyor?
İlk aklıma gelen, Asala modelini Türkiye'de hayata geçirmezse yok olacak. Ama aklıma yatmayan, bu adam dış destekli değilse gücünü nereden alıyor?
Ersoy gibi adamlar belli bir güç gösterisi yaptıktan sonra ona istediği gücü verecek birçok güç sahibini bulur. Ayrıca madem Asala diyorsun, Asala'yı doğuran güç niye arkasında olmasın?
Amerika'daki lobi mi?
Tabii ki. Sadece Amerika değil, Avrupa'da da güçlüler. Ama Asala modelini belli bir dönem uygulayabilirler. Sonra klasik silahlı terör örgütü modeline geçecek.
İdeolojik dayanağı ne olacak?
Faşist yapılanma. Diktatörlüğe geçişte en kolay yol. Totaliter yapı oluşturup bütün her şeyi kontrol etmek isteyecek.
Neden müsaade ediliyor?
Müsaade edildiği yok. Devletin uğraşmak zorunda olduğu birçok yakın tehdit var. Devlet yeniden oluşturuluyor. Bizim için öncelik devletin bu yeni yapılanmasını oluştururken kazasız hedefe ulaşmak.
Hedef nedir?
Türkiye Cumhuriyeti Sevr korkusuyla kuruldu. Bütün kurumlarımız yeniden Sevr'i yaşamamak için dizayn edildi. Bu değişiyor. Kurumlarımız artık emperyal vizyona uygun devlet dizaynı içinde olacak. İçe kapalı değil, dışa açık. Korku içinde değil, özgüvenli.
İşte bu yüzden sizinle görüşmek istedim. Beni dışarıda bıraktığınızda açıkçası alındım. Bunu hak etmediğimi düşündüm. İşimi layıkıyla yapmaya çalışan biriyim. Hatalarım olmuştur diyordum ki, hatamın gözümün önündekileri görmemek olduğunu fark ettim. Siz beni dışarıda bırakmasaydınız ben Ersoy'u fark etmeyecektim. Ersoy üstünden oynanan oyunları fark etmeyecektim. Ülkemiz büyük bir tehlikeyle karşı karşıya. Bu Ersoy'un şahsıyla alakalı değil. Neticede onu da, ekibini de yok edeceğim. Ama Orta Doğu alev alev. Bu yangın bize de sıçrayabilir.
Bu yangınla mücadele için hazır mıyız, değil miyiz? Mesele bu.
Sence hazır mıyız?
Değiliz. Çünkü en güçlü yapılanmamız, ordunun moral durumu sıfır. Hatta sıfırın bile altında. Ordudaki cuntaların güç kaynağı Gladio. Bunun temizlenmesi çok önemli. Ama temizlik yapılırken tekrar Gladio'nun oyununa düşüyoruz. Bu oyunda basit. Ordunun savaşma kabiliyetini yok etmek. Moral bunun için çok önemli. Bırakın Güneydoğu'daki mücadeleyi, yarın bir harp çıksa Balkan savaşlarından kötü bir durumda oluruz.
Güçlü ordu sadece bizim için değil, bulunduğumuz bölge için de çok önemli. Bunu rahatlıkla Balkan Savaşı'na bakarak anlayabiliriz. Evet, bin dokuz yüz on ikide ordu yapılanmamızı değiştirdik, bin dokuz yüz sekizden itibaren. Neticesi korkunç oldu. Bir milyon insanımız topraklarımızdan sökülüp atıldı. Bütün Balkan ülkeleri bugün bile kötü durumda.
Orta Doğu Balkanlardan bile kötü olur. Ordumuzun gücü şunun için de çok önemli. Arap kardeşlerimiz yarın bir sıkıntıya düşse, bu adaletsizliğe, vahşete dur diyebilecek tek Müslüman ordu.
Bunun için yeni anayasayı oluşturuyoruz. Soğuk Savaş döneminde Gladio'nun dayatmış olduğu vesayet sistemini ordudan ve yargıdan kaldırıyoruz.
Peki eskilerin yerine gelenlerin gladyocu olup olmadığını ne biliyoruz?
Ne öneriyorsun?
Ordunun bütün kademelerindeki eğitimin yeniden yapılandırılması lazım. Ordunun sivil otoriteye itaatinin bir kültür olarak oluşmasının yegane çözümü bu. Subaylarımız Cumhurbaşkanı olarak eğitilmemeli. İyi birer kurmay olarak eğitilmeli. Kurmaylık liyakate dayalı olmalı. Sınavları bağımsız kurallarca yapılmalı ki herkes kendi adamını kurmay, hatta general seçmesin. Aynı şekilde yargıda da bilhassa üst mahkemelere gelme şekli liyakate dayalı olarak bağımsız kurul tarafından sınavla yapılmalı. Gladio'nun tipik bir özelliği var. Kullanacağı adamları vasatlardan seçer. Halbuki biz layık olanları seçerek onların önünü kesebiliriz.
Bu söylediklerin devlet kurumları ile ilgili ve bunu yapmak devrim yapmaktan daha zor.
Gladio'yu yok etmenin tek yolu devrim yapmak. Eğer bu devrimi yapamazsanız yok olacaksınız. Yok olacağız. Türkiye Sevr'i bile arar hale gelecek. Madem devrim yapılacak, Türkiye'nin laik sistemden seküler sisteme geçmesi lazım. Yani din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması, dini grupların bağımsız örgütlenmesi lazım. Yoksa Gladio dini gruplar içerisinde varlık bulup rahatlıkla kendini kamufle edecektir.
Peki bu dini grupları nasıl denetleyeceğiz?
Daha önce nasıl denetlediysek, liyakatle. Diyanet işlerini de aynı şekilde yeniden yapılandırmak lazım. Ve en önemlisi, bu devrimlere bu kez halkımızı, insanlarımızı ortak etmemiz lazım.
Bu söylediklerin için devrim kanunları engel.
O zaman şapka takın Sayın Başkan. Atatürk döneminde taktiksel davranmak zorundaydı. Unutmayın, Hacı Bektaş-ı Veli ile Hazreti Mevlana'nın türbelerini kapatmayarak iki ekolede bir ışık yaktı. İlerisi için devrimin kendini yenilemek ve şartlar oluştuğunda kendi küllerinden doğmak olduğunu işaret etti. Laiklik geçici amaçtı. Esas amaç sekülerlikti.
Seküler olan Amerika'nın sorunları var.
Laik olan Fransa'nın da sorunları var. Ama en azından insanların dinle ilgili sorunları yok. Bu toplumun sosyal çimentosu din. Bizim kurumlarımız bu çimentoyu aradan çıkarırsa bu bina yıkılır, çöker.
Bunlar siyasetçilerin işi.
Bunlar siyasetçilere bırakılacak kadar basit işler değil. Devrimi siyasetçiler değil, liderler yapar. Lütfen başbakanla görüşün, cumhurbaşkanıyla görüşün, genelkurmay başkanıyla görüşün. Onlar kendi aralarında konuşsunlar. En acı konuları dahi konuşsunlar. Derhal ordunun ve devletin morali üzerine konsensüs sağlasınlar. Orduların ne kadar büyük teknolojisi olursa olsun, silahı kullanacak daima insandır. Amerika Irak'ta rezil oluyor. Ordu değil, hırsızlar gibi davranıyor. Her gün kendi silahlarını, araçlarını, bilgisayarlarını Iraklılara yalvararak satan askerlerle mücadele ediyor. Bizim ordumuz böyle değil. Bizim insanımız böyle değil. Ölürse şehit, kalırsa gazi. Bu başka yerde yok. Unutmayın Sayın Başkan. Zafer daima kılıcın sırtında, süngünün ucunda.
Dediklerini ileteceğim.
Bir husus daha var başkanım. Siyasi davaların en önemli tarafı şu. Devletin gücünü kötüye kullananların, makamını satanların, ihanet edenlerin yargı önüne çıkarılması devlete itibar kazandırır. Vatandaşın devletine olan güvenini arttırır. Ama bu davalar sadece tasfiye davaları olunca bu şekilde tasfiye etmek en çok devleti yıpratır ve vatandaşın güvenini zedeler. Bunun için kurumların elinde ne kadar bilgi ve belge varsa bir an önce mahkemelere intikal ettirmeleri gerekir. Aksi takdirde basın aracılığıyla sızdırılan belgeler, yani tasfiye edilenlerin daha önce kullandığı metottur, bu şahısları beraat ettirir, kahramanlaştırır ve bu insanlarla mücadele eden iyi niyetli devlet görevlilerine hain yaftası takıp onları tasfiye ettirir. Bu da tipik bir Gladio yöntemidir. Lütfen buna da mani olun.
Sen belgeleri sızdırmaya devam et.
Arada bizim adamlarımıza da bu belgeler üstünden darbe vuruyorlar.
Önemli değil. Biz onları gerektiği biçimde korur kollarız. Bu bir koruma biçimidir. Onları itibarlandırır.
Ama biz bu yolla Amerika'ya ve Avrupa Birliği'ne nefret körüklüyoruz.
Ünsal'cığım, nasılsa günü geldiğinde biz bu nefreti içe döndürürüz.
Siz Orta Doğu'dan ve Afrika'dan sonra Türkiye'de de aynı hazırlığı mı yapıyorsunuz?
Türkiye diğerlerinden farklı. Fay hatları belirlendi. Ama depremleri neticede halk yaptı. Bizim işimiz bu depremlere, yani devrimlere yön vermek. Kendi çıkarlarımızı korumak.
Madem yönlendirme gücünüz var, neden müsaade ettiniz?
İsrail'den ötürü Amerikalılardan nefret eder hale geldi Araplar. Biz kendi elimizle anti-emperyalistleri yarattık. Diktatörlere o kadar yüz verdik ki, onlar da işin suyunu çıkardılar. Unutma, dört yüz milyonluk Arap dünyası açık pazar değil. Tamam, silah satıyoruz ama limitli. Bilgisayar satamıyoruz. Teknolojik ürün satamıyoruz. Çünkü diktatörler para musluklarını açmadı.
Türkiye'nin içinde bulunduğu fay hattını nasıl kıracaksınız?
Siz biraz depreme hazırlıklı olmayı öğrendiniz. Her on yılda bir darbe ya da krizle yaşadınız.
Darbelere izin vermiyorsunuz.
İran'ı kaybettik. Türkleri de kaybedemeyiz. Şimdilik. Mısırlı dostlarımızın paralarını ne yaptın Ünsalcığım?
İzini arıyorum.